Merhaba değerli Wiki TV izleyicileri. Bugün size Ankara'dan Arkeoloji ve Sanat Müzesi'nden sesleniyoruz. Peki bu müzenin öne çıkan ürünleri nelerdir? Öyle ki burada milattan önce ve milattan sonra insanoğlunun kullandığı tüm süs eşyalarını, tabletleri, yüzükleri ve taşları, aynı zamanda camın kısa tarihini ve camın kullanımını, bunlarla birlikte sikkeleri, yani bugünkü ismiyle paraları izleyeceksiniz, göreceksiniz. Hani bazen diyorsunuz ya, bu sikkeleri kim icat etti? Sikkeler milattan önce 2 ve 4. yüzyıllarda kullanılmış değerli izleyiciler. Bunlarla birlikte tabii ki de kişisel bakım aletlerinde göreceksiniz. Neden tarihi bilmeliyiz? İnsan olmanın en güzel yanı geçmişi unutmamak, geleceğe ışık tutmak. İşte geleceğimize ışık tutan bu tarihi eserleri şimdi kameraman arkadaşım sizlere tek tek izletecek. İyi seyirler. Bizden ayrılmayın. Kanalımıza abone olun, paylaşın. Teşekkür ederim. Ekranlarda da gördüğünüz gibi camın geçmişte kullanım şekillerini görüyorsunuz. Vazolar, sürahiler ve taslar. Şimdi devam eden diğer bir bölümde de sikkeleri göreceksiniz. Evet, bugünkü ismiyle paralar nasıl kullanılıyor ve hangi amaçla kullanıldığı miktarları hemen hemen bugünkü kullandığımız paralarla aynı olduğunu görüyorsunuz. Yuvarlak metal olan paralarımızı. Devam ediyoruz. İşte toprak. Topraktan geldik, toprağa gidiyoruz. Toprağın hayatımızdaki yerini de gördünüz. Özellikle tüm kullanım alanları evlerimizin ve iş yerlerimizin de yanında bulunduğu toprak. Sürahi olur, vazo olur. Her alanda tabak, tencere, tava olur. Mutfağımızın vazgeçilmezleri, evimizin baş köşesi olur. Aynı zamanda geçmişte takı ve süs eşyaları olarak da toprağın kullanıldığını burada görüyoruz değerli izleyicilerimiz.